Senin sürprizlerinin altından pek iyi şeyler çıkmaz. Söyle bakayım, niye habersiz geldin?
Müjdeyi yüz yüze vermek istedim. Evleniyorum.
Evleniyor musun?
Selim bana evlenme teklif etti.
S- Selim kim?
Anne kim olabilir Selim? Evlenme teklif etmiş, kabul etmişim. Sevgilim tabii ki.
E, e senin sevgilin Kaan değil miydi?
Oo, tarih oldu. Sen yüzüğüme bak.
Aa, dur bakayım, getir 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 gözlükle bakayım. Aman! Ay maşallah maşallah kocamanmış. Hmm, aferin sana. Ee, sana çok değer veriyor demek ki. Kim bu çocuk? Nerede tanıştınız? Mesleğine ne zamandan beri flört ediyorsunuz?
Anne, aşırı zenginler.
Heh.
Ankara'nın yarısı onların.
Tamam, tamam. Kafi.
İkna oldun mu?
Evladım, Ankara'nın yarısı onların diyorsun. Senin yüz ölçümünden haberin var mı?
Bak bu akşam tanıştıracağım sizi. Annesi de gelecek. Ama ne olur senin o pejmürde evinde olmasın. Şöyle şık bir yerlere gidelim.
Şık bir yer. Şık, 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 şık. Ha, evet, geçen gün Feride anlatıyordu. Çok güzel bir restoran, çok şık diye. Adı neydi onun? Adı neydi, adı neydi? Neydi? Aa, Şubat. Evet, evet, Şubat restoran. Tamam, oraya gideriz.
Olur.
Ha, oraya gideriz, tamam. Çok zenginler demek. Hı? Hı. Evet, Ankara'nın yarısı. Ay biz de çok şık olmalıyız. Evet, biz de çok şık olmalıyız.
Sana şiir yazdım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.